Cilt bakım ürünlerinde karşımıza çıkan TECA ne anlama geliyor? Centella Asiatica ile aynı şey mi yoksa farklı mı? Bu videoda TECA'nın ne olduğunu, ne işe yaradığını ve Centella ile farkını detaylı şekilde konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak TECA nedir, ondan bahsedelim. TECA, Centella bitkisinden elde edilen özel bir özdür. Centella dediğimiz bitki doğada zaten cildi yatıştırma ve onarma özellikleriyle biliniyor. Ama içinde birçok farklı bileşen var. TECA ise bu bileşenler içinden en etkili olanları seçip belirli oranlarda birleştiriyor. Yani gerçekten cilde işe yarayan kısmı alıyor, fazlasını ayıklıyor diyebiliriz. TECA'nın içindeki 3 ana aktif de şunlar: Madecassoside, asiaticoside ve asiatic asit. Bu üç madde birlikte çalışarak cildi yatıştırıyor, kızarıklığı azaltıyor, cilt bariyerini onarmaya destek oluyor, hassasiyet, yanma gibi durumlarda rahatlatıcı etki gösteriyor. Kafanızda daha iyi canlansın diye şöyle söyleyeyim. Cildinize retinol sürdünüz, daha sonra yanmaya başladı. Bir asit kullandınız, cildiniz kızardı ve gerildi. İşte tam o anda kapmanız gereken içerik TECA. Yani TECA içeren ürünler bu tür durumlarda cildi sakinleştiriyor ve toparlanmasına yardımcı oluyor. Böylece yanma, sızlama gibi şikayetleri azaltıyor. Peki TECA'nın Centella ile farkı ne? Centella içeren ürünlerde genelde bitkinin tamamı kullanılıyor. Ama TECA'da bu bitkinin sadece işe yarayan öz kısmı var. Yani Centella daha genel bir öz, TECA bu konuda daha stabil, daha hedef odaklı ve güçlü bir formdur. Artık bir üründe TECA gördüğünüzde bu içeriğin sadece bir bitki özünden ibaret olmadığını, bilimsel olarak seçilmiş, yatıştırıcı ve onarıcı etkisi optimize edilmiş bir içerik olduğunu biliyorsunuz. Özellikle hassas, bariyeri zayıf ve aktif içerik kullanan ciltler için TECA oldukça önemli bir içerik. TECA'yı gerçekten çok iyi anladığımızı düşünüyorum. Sizin de merak ettikleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Yarın başka bir içerikte görüşmek üzere.